Önce Hande'yi kendine aşık edeceksin, sonra da onunla evleneceksin.
Yapmayın Kudret Bey. Beni de yakarsınız Hande'yi de.
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün.
Yapmayın Kudret Bey. Bu bir iş değil. Bu gönül meselesi. Talimatla aşk mı olur?
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez.
Efendim?
Alo.
Efendim, buyurun.
Can Bey.
Ferah?
Evet benim.
Aramana çok sevindim. Merak etmiştim seni. İyi ki aradın. Bütün gün aklımdaydın. Numaranı niye değiştirdin?
Şey için aradım ben sizi.
Ne için? Yoksa unuttun mu ne için aradın?
Yok yok, unutmadım. Unutmadım, özür dilemek için aradım. Adana'daki yerel bir gazetede haberimiz çıkmış. Maalesef haberde sizin de adınız var. Özür dileriz.
Biliyorum. Artık bu konuyu tatlıya bağlasak hiç fena olmayacak ha? Ne dersin?
Bence de.
O zaman bana yeni numaranı vermekle başlayabiliriz. Söz polise vermeyeceğim.
Numaramı polise vermeyecekse niye istiyor ki?
Söz. Söz Ferah. Ben ne yapıyorum ya?